Merhaba arkadaşlar, ben Ege'nin sunucusundayım. Ve sunucusunda direkt tıklayarak girebilirsiniz Roboto'dan biri. Herkes girebilir bu sunucuya. Benim kasılmam gerekti. Ben kasılıyorum vallahi aga. Ege ve Ömer'in sandığı hariç sandıklara bakabilirsin demiş. Kim? Ege. Ege'nin sandığı, Ömer'in sandığı. Aa, çatıya gerek yok. Aa, peki eşyaları alabilir miyim? Eşyaları alayım mı? Olur bazılarını. Tamam. Şunu alalım. Peki yakıt. Aa, dökülmüş yaprakları. Tüm dökülmüş yapraklar nerede diye soruyordum ben de. Evime dekor etmek için şunları alacağım. Tamam. Okudum. Okumuştum. Kendim de yapabilirim aslında. Yani o kadar zor bir şey değil. Sadece demir toplamalıyım. Bu madene gelmeme de izin vermedi. Ben başka bir yerde kasılacağım diyeyim.
Aşağıda da tüccar var. Ne alaka? Spawn olabiliyor ara sıra. Bakayım. Aa, su kovası karşılığında 2 tane zümrüt. Güncelleme ile birlikte yeni şeyler satıyor adam. Ama birkaç şey benim işime yarar. Önceki videomda anlattığım gibi arkadaşımla bir nokta şeyine bakıyorduk. Şurada dökülmüş yaprak var mı ona bakacağım. Adam tüm dökülmüş yaprakları sömürmemiştir umarım. Tamam. Hemen eşya yapmalıyız kendimize. 1, 2, 3. Şimdi madene gidip kasılacağım. Bu sunucu arkadaşıyla beraber çalışma masası nerede? Çalışma masası nerede yani o? Nereye? Ne oluyor ya? Burada ne biliyor var ya? Tekrar yapayım. Bir şey oldu. Bug'a girdi oyun. Bir şey oldu az önce. Ne olduğunu tam çözemedim ama çakıl orada da çalışma masası nereye kayboldu ya? Oyun bug'a girdi. Çok pis. Oluyor. Neyse başka bir yere gidiyorum ben. Madene inmem lazım. Tüm gördüğüm yoldaki adamı niye vuramıyorum? Aa, bir anda vurduğum an ölmesi biraz saçma bir şeydi. Yoldaki burayı bir yere çeviriyor. Onun alanı. Ne gerçekten ya. Neredeyse aşağı düşüyordum. Şu Ege görmeden hemen. Ege görmez değil mi? Ege nerede ki?
Aga nerede ya? O gelmeden önce bir hemen şey yapmam gereken şey çok önemli. Şurayı kırsam düşmez. O görmeden birkaç tane taş toplayacağım. Onun ismini mi gördüm, bana mı öyle geldi? Aa evet, orada ismi. Korkutucu mağara sesleri. Onun madeninde yaparsam beni öldüreceğini söylemişti. Ama benim hemen kasılmam lazım. Şurayı kapatayım. Belki anlamaz mı? Onun kırılana, sadece kırılana kadar bu. Kazıyoruz. Tam güzel bir alan buldum sonunda. Orada da demirleri gördüm. <coughs> Creeper. Minecraft'ın ana yaratığı Creeper. Koşmayacağım bilerek. Orada bir tane şey gördüm. Bu arada hiç ateş böceği çalılığı göremedim yani. Ateş böceği çalılığı nerede çıkıyordu? Ateş böceği çalılığı bazı kısımlarda çıkıyordu. Bana hiç gözükmedi. Aa, tamam girdim. Bir tane fırın. Tamamen işimizi görecek. Zaten bir sürü yakıt da topladım. Şu ağaçların oradaki şeyleri göstereyim. Yanıma ışınlan diyeyim. Şuradakilerin hepsini böyle aldım. Yakıt olarak. Ha koyun, koyun, koyun. Gel bak. Koşamam ki. Bilerek koşmuyorum. Buradaki demirler çok fazlaymış. Yanıma ışınlan dedim ona da.
Gelmedi. Birazdan gelir. Ben şu demirleri toplayalım. Demirlerimiz. Aa. Aa, geldi. Demirleri toplayacağım şimdi. Sonunda yemek buldum. Sonunda doydum ya. Bir saattir acıkıyorum. Bana mızrak da verdi. 24 tane demir buldum. Bunları la yakıt yapabilirsiniz. Bu da size bir verdiğim bir Minecraft bilgisi olacak. Ona bir tane demir paraydı. Bir paraydı. İlk demirimiz. İkinci demir. Evet. Arazi ister misin? Olur. Aa! Unutmuşum demir piştiğini. Ara sıra dalgın olabiliyorum. Hı? Oh. Evet. Al bir tane. Dur, bir tane değil. Al bir tane. Si paraydı. İlk önce kazma. Bu yakıt oluyor muydu? Olmuyormuş. O zaman iki normal parayı göstereceğim. Arazi senin olur. Demir parayı, bir tane demir paraydı dedin bana. Benim sürem de oldu arkadaşlar. Bu yüzden başka bir zaman devam ederiz videoya. Al. Bay bay. Başka bir zaman devam edeceğiz.